Sinan. Elif.
Asya.
Arda. Adımız Mavi Ay. Onlardan korkan onlar gibi olsun. Kim çekti bu videoyu kim?
Biz değil ama çekenin eline emeğine sağlık.
Gördüğünüz gibi herkese ve her şeye rağmen hala buradayız.
Siz daha neler göreceksiniz?
Hocam o çocuk kimdi?
O çocuk Tozkoparan İskender.
Bırak şunu. Bittiniz. Birazdan hepiniz bittiniz.
Göreceğiz velet.
Konuşarak anlaşamayacağımız belli oldu.
Ay doğru. Sen kuralları da bilmiyordun değil mi? Bir ara hatırlat da sana mail olarak atayım.
Ben de kendimi cahil sanardım.
Bana cahil dedi. Mavi Ay kuralları bir. Gıcık çetelere asla prim verme.